Hanımlar beyler, Süper Köpek TV'de bir video daha karşınızdayız. Umarım iyisinizdir. Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanala yeniden hoş geldiniz. Ben uzman eğitmen Can Güler. Bugün ırk videolarımıza devam ediyoruz. Neden bahsedeceğiz? Bugün Poodle'dan bahsedeceğiz. Havlama problemini bilin, agresyonu bilin, korkaklığı bilin, iştahsızlığı bilin, mide problemlerini bilin, sağlık problemlerini bilin. Dolandırılma problemi çok sıklıkla karşılaşılıyor Poodle'larda. Onu bilin, hazırlıklı olun. Çocuğunuz varsa canecorso alın, bakıcılık yapar, dişi canecorso alın şeklinde bir video izlemiştim ben.
Abi şimdi köpek tamam çok zeki bir canlı. Ama bir çocuğa bakabilecek kadar zeki bir canlı değil. Hiçbir ırk değil yani.
Ya kim çocuğunu köpeğe emanet eder zaten yani, öyle bir şey mi var yani?
Böyle bir şey yok. Bunu bir geçmek gerekiyor. Çünkü
Tek renk çıktığı zaman poodle diye satıyorlar. Beyaz çıktığı zaman maltese diye satıyorlar. Alabula rengi olduğu zaman da ne yapalım artık maltipo diye satıyorlar. Bugünkü videomuzun konusu maltipolar. Hayvancağızı 6-7 defa gönderdik uzun atak ve ciddi bir şekilde zorladık. Bir bu kadar daha göndersek yapardı. Şovlan yatardı, kalırdı. Yapmazdı. Çünkü hayvanın kapasitesi belli. Ama ben de zaten Avrupa'daki köpeklerden bahsetmiyorum. Türkiye'dekilerden bahsediyorum. Türkiye'deki en iyi üreticiye gidin, doberman üreticisine, Ahmet'e. Oradan sonra gidin Mehmet'e, ondan sonra gidin Hasan'a, ondan sonra gidin Hüseyin'e. Hepsinin köpeğinin ortak ataları 3 soyu yukarıya gidin, hepsi akraba çıkıyor. Şimdi kıymetli abonelerimiz, bir köpek eğer ben bir insanı ısırabilirim diye görüyorsa, sonra karşı tarafta tabii bir etki bırakıyor bu. Isırdım, önümdekini vermedim. Isırdım, karşı taraftakini korkuttum. Isırdım, sahibim çok mutlu oldu. Isırdım, bahçeden kovaladım gibi bir şey. O hazzı duyuyorsa ve ısırmanın faydaya getirdiğini görüyorsa, hele ki bu presa canario'ysa artık bu üzerine bir yapışıyor. Çok daha sert bir köpek haline geliyor bu. Showline Alman çoban köpeği eve gelir gelmez ilk karşılaşacağınız problem ısırarak oynama. Isırarak oynama sevdikleri bir şey. Özellikle tutup çeke çeke oynama. Seviyorlar yani, tutup çekmeyi seviyor Alman çoban köpeği. Maltese Terrier'lerde Poodle'lardan farklı olarak Poodle'da korkak bir agresiflik var. Korkuyor, çekiniyor. O da sıkıntı da Maltese Terrier'lerde dominant bir agresiflik var. Yani ben size bir fotoğraf koyayım şuraya. Maltese Terrier'in marifeti yani çat çat çat, bir parmakta var 3 dikiş, solu parçaladı, solu parçaladı. Yani bakıldığı zaman aldığımız şu ana kadar en büyük ısırıklar Maltese Terrier'den oldu eğitim hayatımızda.